Bugün bir söz dolaşıyor insanlarda, sürekli sığındıkları bir bahane. Ya diyor hocam üst üste söyleyince de bıkıyor. E bıksın. O kadar günah işliyor, o kadar yanlış yapıyor, bıkmıyor. Sen ona doğruyu hatırla, daha kötü olacak. Daha kötü nasıl olacak? Zaten kötü içerisinde. Bakınız ayette peygamberlerin vazifesi, ana vazife nedir? Tebliğdir. Allah'ın onlara vermiş olduğu bilgileri, hükümleri olduğu gibi insanlara ulaştırmak. Ama bu emri Allah onlara nasıl söylüyor ayette? Peygamberlere nasıl vahyettiğini? Diyor ki fasda bima tu'mer. Arapçada baş ağrısına suda denir. Şiddetli baş ağrısına suda denir. Fasda bima tu'mer ayetinde müfessirler diyorlar ki bu ayetin anlamı şudur. Senin başın çatlayana kadar, muhatabının başı çatlayana kadar Allah'ın emrettiği vazifeyi yerine getir. Yani tebliğ. Ya üst üste söyleyince de daha kötü oluyor. Daha kötü ne olacak? Zaten sen diyorsun kötü yoldadır. Elbette ki güzel ahlakla, yumuşak dille bırakmayacaksın, peşinden gideceksin. En güzel şekilde yapacaksın. Ama bu ben söyleyince daha kötü oluyor. Eşime söylüyorum daha kötü oluyor, çocuklarıma. Adam diyor ki ben çocuğum namaz kılmıyor. Dua edin. Ya bu şekilde olmaz ki. Tamam sözlü dua edelim ama sen de fiili duada bulun. Fiili dua nedir? Sen de bir şeyler yap kardeşim. Sen de git onun elinden tut.